Evet, merhabalar ByFix'ten. Bugünkü araç teslimimiz biraz hikayeli bir araç teslimi. Serdar Bey bize araba getirdiğinde eşime sürpriz yapmak için getirdim arabayı demişti. Aradan Barış Bey ne kadarlık bir zaman geçti?
4-5 ay kadar bir zaman geçti.
4-5 ay bir zaman geçti. Emel Hanım'ın araçla alakalı hiçbir bilgisi yoktu. Aracın sanayide olduğunu, sadece teknik aksamlarının sıkıntılı olduğunu biliyordu aracın. Ama dün akşam Serdar Bey sürprizi söylemiş.
Ben artık Evet, ben artık daha fazla dayanamadım. Dedim artık Emel, sana dedim sürprizim var. Yarın dedim seni bir yere götüreceğim. Bir günlük izin almasını istedim kendisinden.
Evet.
Ondan sonra bugün buraya geldik. İnanılmaz heyecanlıyız. Ne olduğunu, ByFix'in nasıl bir imza attığını görmek için çok sabırsızlanıyoruz.
Eyvallah.
Ben eşime aslında sürpriz yapmak istemiştim ama dün ben uyuyamadım. Ben yani dün sabah 6'ya kadar uyuyamadım.
<laughs>
Bugün de buraya uykusuz olarak geldim. Merakla bekliyoruz. Bakalım ne çıkacak.
Evet, Emel Hanım'a şimdi mikrofonu uzatmadan önce araç hakkında biraz bilgi verelim. Kabadan detayını sizden alalım. Aracımız Isuzu Trooper. Emel Hanım'ın babasının arabası, araç. Araç çok özel bir araç ama yıllardan beri herhalde atıl olarak duruyordu. Ne zamandır kullanmıyordunuz aracı?
Yaklaşık bir 5 yıldır falan babamız rahmetli olduğundan beri biz arabayı kullanmamıştık. Arabayla ilgili çok büyük hayallerimiz de vardı. Yaklaşık yani bende 20 yıllık bir geçmişi var aracın. Benim eşim ilk gördüğüm, babamı ilk gördüğüm araba oydu. Emel'in de yaklaşık bir 30 yıllık falan bir geçmişi vardır arabanın.
Var, var, evet.
Zaten arabanın modeli de 82 modeldi araba. Ondan sonra değişik bir duygu ya. Hani gerçekten hani arabayla bağ kurulur mu diye hep söylenirdi.
Emel Hanım'dan dinleyelim mi şimdi? O bağ nasıl kuruldu?
Olur.
Evet.
Ya evet, yani
Şimdi araç geldiğinde hikaye çok kısa geldi bize. Balıkesir'de çok meşhur bir araç oldu.
evet, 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 evet.
Babanızın çok sevildiği, Balıkesir tarafında herkesin aracı tanıdığı ama babanızın vefatından sonra atıl bir şekilde kaldı.
Aynen,
Şu an onları tekrar yeşerteceğiz biz.
aynen,
Tekrar aynı duygularla araca bakacaksınız.
aynen.
Revizyonlu haliyle araca bakacaksınız. ByFix'in imzasıyla araca bakacaksınız ama o hatıraları bir de sizden dinlemek isteriz şimdi.
Yani o kadar fazla hatırası var ki dediğiniz gibi zaten Körfez'de babam tanıdık bir kişiydi. Yani plakasından da ötürü, arabanın markasından da ötürü çok bulunan bir araba olmadığı da için çok fazla biliniyordu. Bizim de çok fazla anımız var. Benim gençliğimden beri kullandığımız bir arabaydı. Çok fazla arabası vardı ama bu arabaya ayrı bir ihtimam gösterirdi. Evlat gibi hissederdi. Yani tangır tungur ediyor diye hatta çok söylenirdik biz, söylenmeyin derdi. Bakımını da yaptırırdı ama yani uzun bir süre evet eşimin dediği gibi bizimle beraber geldi. Artık biz de sizin ne yarattığınızı çok merak ediyoruz. Çok fazla anısı var.
Umuyorum bundan sonra bizimle birlikte yaşamaya devam edecek.
Teşekkür ediyoruz.
Böyle bir sürpriz bekliyor muydunuz peki?
Yani hiç beklemiyordum. Dün bana söylediğinde şok oldum zaten. <laughs> Yani ne diyeceğimi bilemedim. İşin başlangıcından itibaren haberim olsaydı çok başının etini yerdim zaten. Hani ne oldu, ne bitti, ne durumda diye. Yani araba bizim otoparkımızdaydı. Olmadığını fark ettiğimde araba nerede dedim. Birden şok oldum zaten. Bakıma gittiğini söyledi. O süreçte hani devamlı sordum ama yani bakımda, işte sanayide öyle böyle geçiştirdi kendisi. Dün de böyle bir şey söyleyince şok oldum. Yani sizi biraz araştırdım doğal olarak. Çok da meraklıyım. İçim titriyor yani o kadar meraklıyım, heyecanlıyım ki bekliyorum.
Projede biz de çok heyecanlandık. Hatıraları olduğu için, arabanın hikayesi olduğu için biz de elimizden gelenin maksimumunu yapmaya çalıştık.
Evet.
Biz de sizin tepkilerinizi merakla bekliyoruz. Geçebilir miyiz Barış Bey?
Serdar Bey anlatsın bir de nasıl atlattı bu süreci. Çok zor. İki tarafı da idare etmek ne kadar zordu yani.
Ya bizde şimdi tabii bizim şöyle bir durumumuz var böyle. Şimdi eşim bana aracı soruyor. Araç nerede diye soruyor bana böyle. Ben söylüyorum, hemen dönüyorum o taraftan Barış abiye yazıyorum. Barış abi ne alemdeyiz? Barış abi diyor ki çok iyi gidiyoruz. Her şey güzel. Beklenmedik birkaç bir şey çıktı. Onları da hallediyoruz. Tabii buradaki en büyük olay benim görmüş olduğum kadarıyla hani ByFix'in aracı tamamıyla, yani görüneniyle değil, yürüyen aksamıyla da hazırladığı bizim için çok önemliydi. Çünkü biz hep şey demiştik, yani bu araç belli bir süre atıl durumda kaldı. O atıl durumda kullanılmadı ve sonuçta yürüyen aksamı da durmuştu.
Evet.
Barış abi de bana en büyük söylediği şey şuydu. Yani sen bu arabayı biz buraya çekiciyle getireceğiz ama sen buna gönül rahatlığıyla bineceksin. Uzun yıllarda en az 3-5 yılda bu arabanın yürüyenini mekanik olarak yani aynen yani bütün evet rektifesi her şey yapıldı.
Mekanik olarak bütün motorla ilgili de bir sürü revizyon yaptık.
Bizde hep şey var yani sanki o hep arabayı biz hep şimdi gittiğimiz zaman da sanki aynı arabayı alacakmışız gibi bekliyoruz böyle ama ne çıkacağını da inanılmaz derecede heyecanla bekliyoruz. Ben ilk defa bu kadar heyecanlanıyorum yani. Ya kendi arabamı alırken falan bu kadar heyecanlanmamıştım böyle.
Biraz daha heyecanlandıralım şimdi. Emel Hanım'a.
Peki bize şöyle bir durum da var.
Evet.
Bize diyorlar ki bu kurgu. Hayır, arabayı gösteriyorsunuz, sonradan bunları çekiyorsunuz. Bununla ilgili de anlatın bize de herkes de duysun bunun nasıl olduğunu.
Tabii o. <laughs>
Gerçekten ben yaklaşık buraya 5 kere falan ziyarete geldim. Her defasında çok güzel bir şekilde misafirperverlikle beni ağırladılar. Ama çay ve kahve içtikten sonra <laughs> arabayı görmeden gezdik. <laughs> Ben her defasında geldiğimde hep zorladım her şeyi ama Barış abi bu konuda çok ketumdu. Asla ve asla o konuda bana hiçbir taviz vermedi ve hiçbir şey görmedim. Hiçbir şey şu anda bilmiyorum. En ufak bir detayına kadar bilmiyorum. Sadece biz aracı ilk teslim ettiğimiz zaman konuşmuştuk. Konuştuğumuzda da şu vardı. Sen bana anlatır mısın dedi. Biz önce arabada neler istediğimizi anlattık. Daha sonra da arabanın hikayesini anlattık. Zaten hikayeyle istediklerimiz bir yere birleşince Barış abi tamam dedi. Ben artık devralıyorum bu iş dedi. Ama ondan sonraki süreçte asla ve asla ne bir fotoğraf, ne bir döküman, hiçbir şey paylaşılmadı ve biz hiçbir şey görmedik. O da bizi şu andaki heyecanımızı böyle kat be kat artırdı yani.
Şunu diyebilir miyiz? Çocukluğunuzda arabayla yaşadığınız kamp tecrübeleri, işte gezi tecrübeleri olsun. Şu an siz çocuklarınızla yaşayacaksınız, eşinizle.
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
Evet.
Aynı araçtan yaşayacaksınız bunu da.
Aynen.
Bu ne hissettiriyor diye sormak istiyorum ben.
Ya şimdi zaten arabanın arkasında Kaz Dağları var bizim o bölgede. Oralara çok çıktık. Yani babamın şu anda bizim iki çocuğumuz var. İki torunuyla birlikte çok zaman da geçirdi o arabada.
Allah bağışlasın.
Diyorum yani o kadar fazla anısı var ki yani dokunmaya kıyamadığım bir arabaydı. Kamplara gittik, tatillere gittik. Dediği gibi üniversiteye beni ilk götürdüğü araba oydu. Yani çok fazla, çok fazla anısı var yani arabanın.
Evet, bunlar bizi de heyecanlandıran anılardı. Araç geldiğinde. Şimdi hep beraber aracın yanına gidelim. Daha yok, daha yok.
Vallahi.
Bitti mi bitmedi. <laughs>
Duygu bile farklıdır herhalde.
Evet, aracın başına geldik.
Aynen. <laughs>
Evet Emel Hanım, aracın başındayız. Geri sayım başlasın mı?
Başlasın artık. Çok heyecanlı.
Tamam o zaman. Evet arkadaşlar, perdeyi kaldırabiliriz.
Allah! Rengi bozulmamış ya.
Evet.
Harika.
Canım benim ya, vallahi. <laughs> Ya Serdar ya.
O göz damlasını alacağız ama istiyoruz o göz damlasını.
Oh, oh, oh.
Çok güzel olmuş ya. Vallahi renginin bence yani.
Oh. Gerçekten güzel olmuş.
Vallahi ya.
Gerçekten güzel olmuş. Yani müthiş. Rengi de iyi ki bunu seçmişsiniz.
Gerçekten yani onunla özdeşleşen de bir renkti. Çünkü o kadar korkuyordum ki yani vallahi.
Biliyorum. O yüzden bir şey diyemedim zaten.
Ki ben rengi şey demiştim.
Yani evet.
Turuncu olsun demiştim. Kırmızı olsun demiştim. Bugün de buraya gelirken şey dedim Emel'e. Dedi ki rengini ne yapacaksınız dedi. Dedim ben hani böyle turuncu kırmızı gibi bir şey düşünmüştüm dedim böyle. Ondan sonra dedim ki inşallah dedim öyle bir şey olmamıştır diye düşünüyordum. Barış abi gerçekten oturmuş ya.
Çok güzel olmuş ya. Vallahi.
Çok güzel olmuş ya. Gerçekten elinize kolunuza sağlık.
Evet, bir dolaşabilirsiniz etrafını.
Ben böyle bir gezmek istiyorum, bakmak istiyorum.
Hemen dolaşalım etrafında.
Ya canım benim ya.
Gel.
Plakası duruyor.
Nasıl ama? Biliyor musun?
Detayları çok güzel olmuş ya.
Nasıl dokusu boyanın?
Çok güzel. Hakikaten çok güzel olmuş.
Çok özel bir boya attık biz bu araca.
Kesinlikle.
Şimdi hatırası olduğu için bu aracın orijinalini bozmak istemedik.
Yani var ya, müthiş bir karar vermişsiniz.
Bu evet yani
Gerçekten bak renkle ilgili çok ciddi söylüyorum. Yani çok bambaşka bir şey olabilirdi ama o zaman o olmazdı yani.
kesinlikle olmazdı. Evet.
Hakikaten öyle.
O yüzden ona bozamadık, kıyamadık yani. Bununla ilgili çok kavga ettik, çok tartıştık.
Hayır bence
Çok tadında ve
Evet.
gerçekten öyle vallahi.
çok güzel olmuş ya.
O zaman şöyle bir sürpriz de yapayım ben size.
Vallahi harika yani.
Allah!
Oo, of of of.
Tamam, dışını bozamadık ama içinde istediğimizi yapabilirdik yani.
Vallahi ya.
Of.
Çok güzel <laughs> olmuş ya.
Tamamen yenilenmiş bir araç olarak düşünebilirsiniz artık.
Ya vallahi.
Vites topuzuna kıyamadım, hatırası var diye bıraktım.
Aynen ya.
Ama onun haricinde her şey değişti bu aracın arkadaşlar.
Ya beklediğimizde çok değiş ya gerçekten. Yani şu şeyi müthiş ya.
Dokusu çok güzel.
Dokusu çok güzel
Evet.
Evet ya vallahi.
yani.
Ve zırhlı bir boya bu.
Evet, kesimler harika.
Artık hiç sorun yaşamayacaksınız yani.
Vallahi tebrik ediyorum sizi.
Yani şuraya kolunu dayadığını daha dün gibi hatırlıyorum ya vallahi.
Ya ne güzel.
Ya gerçekten. Vallahi çok teşekkür ederim ya. Ya rengi o kadar güzel olmuş ki yani.
Ne demek?
Aydınlatmalar, marşpiyerler.
Çok güzel olmuş vallahi yani.
Her tarafta ByFix'in detayları.
Birazcık olsun istedik o kadarcık yani.
Aynen. Ben bir detay gösterebilir miyim sana?
Ha?
Bir detay gösterebilir miyim?
Göster.
Gel. Nasıl detay nasıl?
Çabuk yakaladı.
Ya yayı da orada yazıyor. Görmedim ben. Saçına da işlemişler yani. Ah canım benim ya.
Oğlum benim gözlerim doldu. Bu nasıl iş ya?
Vallahi billahi ya.
<laughs>
Ben binebilir miyim? Binebilir miyim?
Ya. Canım benim ya.
Çok iyi ya.
Hı?
Vallahi çok iyi. Renge nasıl karar verdin abi?
İşte
Serdar abi çıtayı Nirvana'ya çıkardın abi. Vursalar acımaz bundan sonra sana.
kurşun geçirmez.
<laughs> Bundan sonra kurşun geçirmez yani.
Ben bunu böyle değilim yani. Yani vallahi yedim. Belli değil yani.
Çok güzel ya vallahi bak.
Vallahi.
Vallahi çok teşekkür ederim yani.
Rengi beğendiniz mi?
Çok güzel ya.
Döşemeleri.
Çok güzel. Çok güzel.
Biraz modernize olsun istedik. Hem de keyifli olsun istedik.
Çok güzel olmuş. Yani keşke görseydi bu halini yani vallahi.
Orijinalini bozmadan. Belki görüyordur ya.
Vallahi evet doğru.
Bilemeyiz ki.
Çok güzel.
Şu an yaşadığınız duygular iletiliyordur, merak etmeyin.
Aynen.
O enerji var sizde yani.
Güzel olmuş hakikaten yani döşemeler falan.
Çok uğraştık ya.
Harika olmuş vallahi.
Baksanıza şu içerisine, paspaslarına.
Ya rengi var ya efsane olmuş. Yemin ediyorum efsane olmuş. Bak ciddi söylüyorum yani diyecek laf bulamıyorum ya. Vallahi efsane olmuş rengi.
Çok güzel olmuş ya.
Yani vallahi diyorum ya bak yani çok uçuk bir şey olsaydı o olmayacaktı zaten yani.
Biz yapmayız zaten bu şeyler, merak etmeyin.
Vallahi şu saate kadar çok soru işareti vardı kafamda.
Evet.
Bu videoya da başlamadan önce de şey diyordum yani. Acaba beğenmezsem duygularımı söyleyeceğim. Yani bekledim o kadar falan diyordum.
Tabii.
Eyvallah.
Kendileri de söylediler aslında yani. Ne hissediyorsan onu söyle dediler. Beğenmezsen beğenmediğini de söyle dediler. Ama muazzam olmuş ya. Yani gerçekten yani çok sade ve çok güzel olmuş.
Aynen elinize emeğinize sağlık.
Gerçekten yani herkesin emeğine eline sağlık.
Gerçekten öyle. Vallahi öyle.
Müthiş olmuş.
Hadi bir de lambalarıyla oynayalım biraz. Kumandası nerede?
Işıklar da çok güzel hakikaten ha.
Emre.
Dokusu çok güzel değil mi boyanın?
Evet ya vallahi.
Çok farklı bir boya.
Yani görenlerin gözlerini merak ediyorum şimdi. Oraya gidecek ya bu araba. Görenleri merak ediyorum yani nasıl tepki gösterir. Çünkü yani arabayı her gören içine bakardı. Her gören yani. Plaka ile bir de öyle özdeşleşmişti ki.
Sizi azıcık şöyle alayım, gözünüzü almasın ışıklar. Kumandalı tesisatımız var. Sarılar biliyorsunuz kombinasyon olsun diye bu şekilde yanıyor. Beyaz yakabiliyorsunuz. Bir de bu şekilde korkunç bir aydınlatmanız var.
Hmm.
Çok rahat doğaya gidebilirsiniz.
Oo.
Projektör kadar iyidir. Yan aydınlatmalarımız var. Kamplarda aracın yanlarını da aydınlatır. Bu tarafı ayrı, o tarafı ayrı aydınlatır. Böylece arabanın her tarafında bir ışığımız var.
Ambiyans aydınlatması.
Teslim ediyoruz size. Evet.
Teşekkür ederim.
Biz sadelikten yanayız. Böyle çok cıvıl cıvıl şeyler yapmıyoruz. Ama arabanın eski dokusunu da korumak istedik. Çünkü bunun bir hatırası olduğu için onu bozmak istemedik.
Evet onun hakkı oydu zaten yani bence de.
Ama onun üstüne de bir şeyler yaptık.
En güzeli.
Ne güzel size beğendirebildiysek. Bizim için en güzel duygu bu zaten.
Harika olmuş. Harika. Emeğinize sağlık. Gerçekten öyle.
Dediğin gibi turuncu da yapardık, kırmızı da. Çok cırtlak şeyler de olabilirdi. Çünkü elimizdeydi.
Bence iyi karar vermişsin abi ya.
Sen de hiç bir şey demedin.
Gerçekten evet. Yani çok iyi karar
İşte buna karar vermek de zor oldu
Evet yani.
vermişsiniz ya vallahi.
yani.
Çünkü şöyle bir durum var. Mesela bu renk şimdi koyu bir renk olduğu için bu tonlu bir renk.
Evet.
Yani bu rengi tutturamaz. Ben bunu istesem de bir yerde görüp de söylesem o da olmazdı.
Boya kodu yok zaten bunun.
Evet abi çok ilginç yani.
Yapma bir boya bu. Evet. 5 kat falan <laughs> boya yap.
Yapma boya bir de şey çok güzel ya.
Boyanın özelliği de
Evet yani.
Raptor diye bir doku bu.
Dokusu güzel. Dokusu çok güzel, evet.
Evet.
Kokusu harika.
Ve buna çekiçle falan vurabiliyorsun. Çizilmiyor.
Hadi ya.
Tabii. Yani çok rahat doğada gezebilirsiniz artık.
Şey çok. Aksesuarlar harika.
Onların hepsi bizim ekiple beraber tasarımımız.
Evet bak buradan baksana bir.
Lastikler de çok güzel olmuş ya.
Araba müthiş bol gözüküyor ya.
Evet. Aynen aynen aynen. Arkaya doğru bir derinlik de olmuş yani.
Şimdi eski halini tabii siz daha çok hatırlıyorsunuz.
Nerede?
<laughs> Yani bir sportif bir form kattık araca. Ama dediğim gibi orijinaline sadık kalarak kattık. Umarım güzel günlerde, güzel kamplarda siz de çocuklarınızı bununla gezdirirsiniz diye.
Şimdi biz haftaya geliyoruz tekrar arabayla beraber. Hep beraber buradan böyle bir Kartepe'ye doğru gidiyoruz.
<laughs> Her zaman bekleriz. Aracın içine oturabilirsiniz, arkasına oturabilirsiniz, bagajına bakabilirsiniz, her yerine bakabilirsiniz, altına bakabilirsiniz, üstüne bakabilirsiniz. Buradan mesela üstüne bakabilirsiniz.
Baktım üstüne, üstü de çok güzel olmuş, evet.
Arkaya mesela bir camper box yapabiliriz. Çok arkası kocaman. İstediğin her şeyi yapabilirsin artık arkası.
Ha şeyden bahsediyorsun.
Kamp için.
Ha, evet evet.
Tabii. Erkek işte hemen arabayı çalıştırıyor. Akü var var, <laughs> merak etme.
Çalışkan.
Bluetooth'lu bir radyon var artık. Bluetooth'tan telefona istediğini bağlan, istediğini çalabilirsin yani.
Bağlayabiliyoruz. Harika.
Şimdi kapı fitillerinin hepsi sıfır, yeni. O yüzden kapıları bir süre sert kapatacaksınız. Onlar alışana kadar. Şu an her şey yeni. Lastik ve jant seçimini beğendiniz mi?
Çok güzel olmuş yani. Biraz daha böyle şey yani böyle biraz değişti ama çok rüküşe kaçıyor bu iş.
Evet. Tadında bırakmak gerekiyor.
Yükseklik ayarı çok iyi. Yani şu aradaki mesafe çok güzel.
Ben de yukarıdakini çok beğendim ya şu şeyi.
Şey değil mi? Harika.
Yani karakterli bir araba oldu artık.
Evet evet.
Evet, çok değişik bir hava katmış yani.
Bence evet yani. Olay o bence.
Evet.
Aracın karakteri bozulmamış.
Evet.
Hatta ben ilk şey demiştim burada. Ben buraya ilk arabaya getirdiğim zaman Defender vardı. Abi dedim ya bunu yapalım falan dedim böyle. Ya dedi gerek yok dedi. Bu araba kendine özgü bir araba dedi zaten.
Evet.
Baksana müthiş olmuş.
Bir de en güzel tarafı şu, dünyada bir tane. O da sadece sizde.
Evet başkası yok yani.
Başka hiç kimsede yok yani.
Aynen.